Al ayakkabılarını annem.
Giy orada, giydiriyor.
Burada mı giyelim?
Hallo.
Alo, günaydın.
Dayısı sabahtan beri seni bekliyor bunlar hepsi.
Hı?
Efe Bey de bekliyor. Aşkım.
Gut siehst du aus. Wow.
Çok güzel olmuşsun kız, yanakların parlıyor.
Bunlar da beni mi özlemiş acaba? Sen de beni mi özledin? Oh, bay çocuklarım benim.
Hadi gelin bakalım. Dur önce ben çıkayım. Aa, daha giymemiş Ayşe.
Gleich eine Maschine. Oh my God, bei
<laughs> Oh my God diyor. Ay onun da fotoğrafını çekelim.
Fabi, gleich gehen wir bei Spielplatz.
In den Spielplatz. Hadi bakacak mısın?
Gel Ayşe incele. Senin için geldi bu.
Hadi şanslısın hadi.
Allah.
Yani doğum günü çok kesmesin.
So runter machen. Runter, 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 runter.
Müdür.
Yok, git. Hayır, oraya Ayşe abla açacak. Sen arkaya aç.
Dur ben yanına bineyim.
Ama Efe çok dikkat et.
<laughs> Ayşe çok şanslısın Ayşe.
Sen video yapıyor mu?
Evet, ben video yapıyorum yengeciğim. Ayşe abla bir baksın anne.
Çakmak gelmiş. Sen tam bir şey olmaz. Onu baş abini unutmuşum.
Güzel mi Ayşe? Beğendin mi?
Yani direksiyon var.
Bu sigara.
Tablet koymuşlar ha. Sigara
Beğendin mi? Ya sevindin mi?
Konuşsana anneciğim.
Ya.
Anne, ben de
Hadi buraya geç, şimdi gidelim.
Tabii ki abinin arabası.
Hadi baba sizi bir gezdirsin gelsin.
Heh, dayı sizi gezdirip gelsin. Hallo de Efe.
Çekelim. Alo, bekleyin.
Sag mal einmal hallo. Winken, winken.
Efe sen de bakabilirsin.
Nein, die abla geht noch. Yengeye bak, yengeye bak.
Seni yerim ben.
Hast du dich gefreut?
Nereye gidiyor Ayşe abla?
Öyle gidiyor.
Hadi iyisin Ayşe Hanım.
Ama sen nereye oturdun?
Schnall dich an.
Ben oturmayacağım.
Oo, yola bak.
Bağlanın, bağlanın hadi.
Bağlanın bu.
Kim onu?
Ha, dur. Dayısıyla beraber.
Evet. Bana bakın bir.
Einmal cheese.
Dik bir Ayşem dik.
Bak bak sen de bak. Ha.
Yani.
Bekleyin.
Çalış çalışmadı belli olmaz.
Nasıl gelmiş masum köylü gibi bakasımız geldi zaten.
Tschüss.
Hadi camları kapat da git.
Hadi el sallayın.
Hadi bakalım.
Tschüss.
<laughs> Korktu. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Az önce gördüğünüz gibi dayısı yeğenine Tesla getirdi. Yeğenimizin doğum günüydü. O da Tesla'ya çok meraklı. Her özelliğini biliyordu. İlgisi vardı yani. Bana sorsanız mesela hiç anlamam ama o bütün özelliklerini sayabiliyor. O yüzden de dayısı böyle bir jest yapmak istedi. Çok da mutlu oldu zaten. Şimdi onlar gezmeye çıktılar. Biz de sabahtan bir kahvaltı yaptık. Sonrasında eşim arabayı almaya gitti. Geldiler, çocukları hazırladık, indirdik. Gördüğünüz gibi onlar gitti şimdi. Ben de çamaşırlarımı attım bir yandan. Şöyle de gösterebilirim. Yıkadıklarımı dışarıya çıkardım. Onlar şimdi kuruyor. Bunlar kuruyorken ben bir makine daha çamaşır attım. Şimdi onlar da yıkanmakta. Bir ya da iki makine daha çıkar diye düşünüyorum. İşlerimi bitirdikten sonra spor salonuna gideceğiz. Görümcemle birlikte gideceğiz. Ben yaklaşık 2 haftadır falan gidiyorum zaten. Ama deneme amaçlı görümcem de bugün gelecek. Onunla ilgili de zaten ayrı bir video çekeceğim sizlere. Yani değişim var mı, neler yapıyorum, nasıl, kilo verdim mi ya da ölçü olarak değişim oluyor mu? Onları da sizlerle ayrı bir video yapıp paylaşacağım. Arkadaşlar videoyu durdurdum çünkü bu video birkaç gün öncesine ait. Ben de bir hediye almıştım. Sizlere fikir olsun diye de çekmiştim. Onu da şimdi buraya ekliyorum. Gözüküyorsunuz, gözüküyorsunuz. Hepiniz gözüküyorsunuz. Al bakalım Ayşem. Paketlememiz yok. Şimdi geldi çünkü, değil mi? Kenara gel annem bir. Özkan kenara gel, çıkarsın abla. Heh.
Das iki tane var yani. Ben de alabilir miyim anne?
Bekleyin abla açsın. Bakayım içi nasılmış. Ha, stika var. Bir de şey yok mu şu çiçeği? Heh, evet.
Dino Sticker.
Bu şişeğini dışına takacaksın şeyine.
Dino Sticker.
Şunu düdüğü çıkarabilirsin bence, gerek yok ona.
Bana toplayalım.
Oo. Abla için olan. Beğendin mi?
Ja.
Ya takalım mı, bir yapalım mı önce? Evet, koparayım önce. Bu ilk resmimiz. Evet, siz geçin yan yana. Şuradaki yazıcı işareti var ya, o çıkarsa, yazıcı çıkarsa çıkarıyor fotoğrafı.
Alles
Hadi şimdi bakın yapıyorum. Aa, dur bir dakika, kımırdadı elim. Evet. Gene de güzel oldu.
Bir daha.
Bakın şimdi. Gelin. Bakalım şimdi.
Anne bir tane çekebilir miyim ondan sonra?
Evet tabii ki. Senin zaten. Biz denememizi yaptık. Şöyle göstereyim.
O güzel güzel.
Çok güzel çıktınız.
Bakayım bakayım bakayım.
Bakın göstereyim size. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Size de fikir olsun. Doğum gününde böyle bir hediye alabilirsiniz. Oyun var içinde, müzik var, video yapabiliyor, fotoğraf çekebiliyor. Fotoğrafı hemen çıkarttığı için zaten biz bunu seçtik. Size de göstereyim diye bir açtım. Yanında şöyle kalemi var. İki tane daha da kağıdı ve stikaları var böyle. Bu şekilde sizlere de fikir olsun. Bence çok güzel. Size şöyle fotoğrafları da göstereyim.
Evet.
Biz bayağı bir fotoğraf çekildik, denemeler yaptık.
Bir
Gayet de güzel oldu fotoğraflar. Biz beğendik. Beğendin mi?
Evet.
Güle güle kullan yengecim.
Teşekkür ederim.
Göster yengecim. Evet, buradan çektiğiniz resimlerde kartın üzerinde kayıtlı kalıyor yani. Sadece çıkarıyor, öyle bitiyor değil. Öyle biz bayağı bir deneme yaptık. Güle güle kullan yengeciğim.
Teşekkür ederim.
Benim paşamın başı öpe bir tane ben.
Geht das zu zweit?
Bence Ayşe sen bu özelliğinden dolayı sevdin bu arabayı.
Bremse, tamam mı?
Ja.
Sen bal mısın?
Und das ist super Ding.
Çikolatını da ver. Çikolatadan da ver.
Göremiyorum, göremiyorum.
Aa!
Hinsetzen. Nein, nein, du musst
Oturup da izleyin hadi hep.
Dur annem bak dayı öbürküler de görecek.
hier, rechts, links, hier.
Efe.
Basın bir daha.
Baba, bu kahve mi?
Elleme oğlum, bizim değil o abinin.
Baba bu senin.
Şimdi üzerimi değiştirdim arkadaşlar.
Bas.
Niye burada çekiyorsun hep derseniz de buradaki ışık çok güzel. O yüzden şöyle üzerime olabildiğince bol bir tişört ve altıma da tayt giyiyorum. Böyle daha rahat hissediyorum kendime. Oturup kalkarken daha rahat oluyor benim için. Şimdi eşim çocuklarla birlikte arabaya geri vermeye gitti. Görümcem de hazırlandıysa artık biz de çıkacağız. Eşim de çocuklarla birlikte dondurma yemeye gidecekler bisikletlerle. Daha sonrasında biz de oraya geçmeyi düşünüyoruz. Yetişebilirsek bakalım. Bakayım görümcem hazırsa gidelim.
Ama hakikaten çok acayip.
Biz spordan çıktık. Şimdi ormana çocukların yanına geldik. Oo, çocuklar da buraya böyle bir ev yapmışlar odundan. Çok güzel olmuş. Değil mi? Vallahi çok güzel olmuş.
Dayıcı bak.
Acayip güzel. Ne yapıyor?
Yaşıyor. Bak.
Siz yemeklerini de sakladınız ha buralara.
Ya. Ama yemedim.
Güzel olmuş. Şöyle karşıdan da göstereyim. Bayağı güzel olmuş. Hadi gidelim. Şimdi eve geçiyoruz. Efendim İngilizce. İş. Nine.
Evet,
Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz artık. Değil mi aşkım? Bunlar da pasta yemek istiyor. Değil mi annem?
evet.
Evet, hadi gidelim evde yiyelim.
Baba ama bir şey etmedi.
Evet.
Aynen.
Peki senin altındaki don niye değişti?
Çünkü hiç yapmış.
Ha, çiş mi yapmıştım? Olsun.
Evet, tatil var.
Peki.
Anne. Anne Esma hadi ver yenge.
Ya.
Anne.
Bunda mı gideceğim?
Efendim anneciğim.
Ha, orada Özkan'ın şeyleri var.
Pastayı yiyeceksin.
Evet. Şimdi gideceğiz eve, yemek yapacağız. Ondan sonra pastayı da yiyeceğiz, tamam mı?
Hadi. Hadi bisikletleri alın.
Baba
Hadi Efe, hadi Özkan.
Ben kestirmeden geçerim şimdi.
ne diyor?
Nereden kestin? Biz de kestirmeden geçiyoruz değil mi? Bize gelin.
Tamam iyi, bisiklet sürmüyorlar şimdi anlamadım.
Ben biraz biraz yaptığım hareketlerden sizlere çektim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunu ayrı bir videoda yapmak istediğim için o yüzden hepsini tamamen çekmedim. Anneciğim.
Size de benim gibi var.
Tamam.
Bir daha.
Bir daha iyi, hadi buna da yapalım son. Hey.
Ice cream yedi.
Ya hani bize?
Ve ice cream'in içinde gummy şeker var.
Ya.
Ama öbürlerinde değil.
Tamam aşkım.
Abla, efendim ben istedim diyeceğim.
Yavaş.
Hayır, evde dedi baba.
Yemekten sonra onu yiyin, tamam mı? Ben yardım edeyim mi Yağmur'u?
Ne? Hayır.
Tamam, bacağına dikkat et. Yavaş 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 yavaş. Geç yavaşça. Hı. <laughs> Senin yürüyüşün ne Özkan?
Yenge.
Efendim? Bir bardaktan şöyle pilav yaptım hemen. Yanına da şöyle soğan karışımı hazırladım arkadaşlar. Maydanozlu, limonlu, sumaklı. Ayrıyetten eşime paprika, domates falan onları gönderdim. Onları aşağıda keseceğim. Hemen ölmesinler diye. Bunları burada hazırladım. Bardaklar da gitti. Eksik neler var? Şimdi onlara bakacağım. Onları da indireceğim. Şöyle kanatlarımı da sosluyorum arkadaşlar. Etlerimiz de hazır. Şimdi ben eşyaları aşağıya yavaştan indiriyorum. Çocukları da indireceğim. Yoksa uyuyacaklar. Böyle çocuklar yoksa burada tek tek uyuyacaklar değil mi aşkım?
Almayacağım, tamam.
Hadi bakalım. Haydi bebekler.
Efe abi, sen de bu anahtarı almayacaksın.
Bebişlerim. Efişkom.
Bu anahtarı, sen de bu anahtarı almayacaksın.
Haydi yengeciğim aşağıya gidiyoruz. Kapat anne.
Neden?
Yemek yiyeceğiz.
Çünkü
Hadi.
yemek yiyeceğiz.
Yoruldun mu Özkan?
Ben soğuttum.
Prenses gibi oldu benim kızım bugün, değil mi aşkım? Değil mi? Hepiniz çok yakışıklısınız. Çok güzelsiniz. Ya.
Efe soğan, domates.
Bu ne?
Ne sıcak mı geldi?
Ya.
Bandananı birazcık kaldır yenge. Kaldır birazcık.
Domates koydu, soğan koydu, bir gurke koydu.
Hadi koy buraya bakayım.
Ben bundan yapayım
Das aber ohne Soğan. Ohne soğan.
Ondan mı yapacaksın? Yap da ye bakalım.
Efendim.
Afiyet olsun. Güzel mi kızım? Özkan sence güzel mi?
Evet.
Hmm. Bir daha siz bana yaparsınız, tamam mı?
Hı.
Biz mangalımızı yaptık arkadaşlar. Çok da güzel geçti ve bayağı da yorucu bir gündü bizim için. O yüzden videomu da artık burada kapatmak istiyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.